Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar ve iki bin yirmi beşin ilk ayın ejderi bugün çıkartmak gerekiyor arkadaşlar. Bugün almamız gerekiyor. iki bin yirmi beşin ilk ayın ejderi bu hafta geldi ve ben pazar günleri video çektiğim için beklettim. Hiç yapmadım arkadaşlar. Sizinle birlikte bu videoda ayın ejderini çıkarmaya çalışacağım. Bol şans dileyin. Umarım alırız. Elimizde hiç çift yumurtlatma objesi yok arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz bilmiyorum. Hemen buradan oyuna geçmek istiyorum. Tabii ki hemen bu videoya sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Yapıştırın bakalım abiniz bugün ayın ejderini çıkartabilecek mi? Hemen şöyle bir gitmek istiyorum arkadaşlar. Kuluçka haneme buraya ve buradan hemen şimdi bir tane yumurta çatlatacağım. Meteor ejderi hemen satalım arkadaşlar. Ve haftanın ejderi de vardı arkadaşlar burada. Düdük ejder. <laughs> Komik düdük ejder arkadaşlar. Onu da çıkardım hafta içi, onu denedim. Safirus ejder, ayın ejderi işte bu arkadaşlar. yirmi altı günü varmış. Ben henüz çıkartmadım. Safirus ejder, masalsı ejderlerden çok güzel. Bakalım alabilecek miyiz? Düdük ejderi hemen şöyle bir kuluçkahaneye yerleştirmek istiyorum. Düdük ejder çok güzel ya. Şöyle biraz zoom girelim. Bir gün sıfır dokuz saati varmış düdük ejderin. Onu da çıkartırız. Haftanın ejderini de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu da güzel. Şimdi ben tabii ki istiyorum Safirus ejderi çıkarmak arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Hemen bir tane V I P etkinleştireceğim. Önemli. Bakalım V I P'miz de olsun. kırk gün kaldı. Haydi evet, bu bileti almak istediğimizi emin miyiz? Eminiz tabii ki. Otuz dokuz ürün kalmış bizde. kırk tane V I P'miz varmış. Tamam, aldık arkadaşlar. V I P'mizi etkinleştirdik. Hemen altın kasamı toplamak istiyorum. yedi buçuk milyon cukkaladık arkadaşlar. Altınlardan güzel. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımıza göz atalım arkadaşlar. Bakalım, araştırdım yine güzel şekilde. Ben burada şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Jöle, jöle ejderimiz gelsin. Varsa elinize jöle ejderi alın arkadaşlar. Bir de rüzgar ejder arkadaşlar. İkisinde de çok güzel bir şekilde oluyor. Sadece iki, dört, beş tane sonuç var arkadaşlar. Burada da Safirus ejderi alabilirsiniz. Ve küçük süreli yumurtalar var. Mesela buz ejder küçük. Burada bulut ejder küçük. Burada bu ejder var. Biraz fırtına ejder de süreleri büyük olarak geçiyor. Ama inşallah onları çıkartmayız. Tek tek gelir, tek tek gelirse çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Umarım yakalarız. Jöle ve rüzgara güveniyorum arkadaşlar. Umarım alabiliriz. Hadi bakalım iki bin yirmi beşin ilk ayın ejderi yumurtlatmasına hazır mıyız? Şimdi hemen üç, iki, bir dedim ve bastım. Gelir mi lütfen? Tek de gelmedi. <laughs> <laughs> bir saat on bir dakikalık bir reklam izleyeceğim arkadaşlar. Gelmedi. Çift yumurtlatma objem olsaydı kullanacaktım ama maalesef yok. Şimdi biraz reklam izleyip tekrardan geri geleceğim. Ondan sonra çiftleştirmelere devam edeceğiz. Umarım yakalarız. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar ilk yumurtamızı bakalım başarısız bir şekilde çıkardık. Tabii ki biz Kuluçkahane'den yumurta çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar plazma ejderimiz var. Bunu satıyoruz. Bakalım ayın ejderi çıkartabilecek miyiz? Hemen yerleştireceğim arkadaşlar. Burada bakalım deneyeceğiz. Göreceğiz. Ayın ejderi bize gelecek mi? Haydi bakalım. Tekrardan basıyorum. Jöle ve rüzgar arkadaşlar. Buradan Safirus ejderi alabiliriz arkadaşlar. Tekrardan bir çiftleştirme yapacağım. Umarım küçük süreli bir ejder çıkar. Çıkmazsa da yanarız veya direkt olarak çıksın arkadaşlar. Bu kadar zorlamasın bizi. Ayın ejderi kimler aldı? Yorumlarda sizden bekliyorum. Haydi üç, iki, bir dedim. Yavrulat dedim. Geliyor mu yoksa geliyor mu? İşte bu kadar basit arkadaşlar. İkinci denemede Safirus ejderi aldık. Ayın ejderini jöle ve rüzgarla biraz basit oldu bu arkadaşlar. Çok güzel oldu ama gerçekten on numara beş yıldız oldu. Mükemmel oldu arkadaşlar. Hatta reklam da izleyebilirim. Bir tane reklam izleyip hemen geleceğim. Bu sevinci sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. on dokuz saate düştü. Bir daha göz atmak istiyorum. İşte Safirus Ejder arkadaşlar. on numara beş yıldız, çok güzel. Jöle ve rüzgarla hızlıca siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayılıyorum şu animasyona. İşte gelsin Safirus Ejder arkadaşlar. Çok basit oldu benim için bu ya. Gerçekten çok basit bir şekilde çıkardık Safirus Ejder'i. Düdük Ejderimiz burada Kuluçkahane'de. Onu da hemen şimdi çıkartabiliriz arkadaşlar. Safirus Ejderimiz çat diye geldiği için hemen burada zaten çok fazla arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yumurtlatma ojem var. O yüzden de şimdi bunu bir geçmek istiyorum. on dokuz saat biraz geçelim arkadaşlar. üç saat geçelim ya arkadaşlar. Var toplarız yine. Haydi bakalım şimdi düdük ejderi hemen çıkartıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte şimdi ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve düdük ejder geldi arkadaşlar. Çok güzel kuyruğu da böyle partilerde olan düdüklerden çok güzel bir ejder. Kocaman kafası var arkadaşlar. Gölge, ışık ve enerjide yaşıyormuş. Yerleştirelim bakalım ışık yerleşimini arkadaşlar. Gölgeye de olur. Gölgeye güzel gider arkadaşlar bu. Gölge yerleşimine hemen atacağım onu. Bakalım şimdi. Düdük ejder şurayı gelsin. Çat diye yapıştırdım. Düdük ejderi de aldık arkadaşlar. Haftanın ejderiydi. Bakalım önümüzdeki haftanın ejderi ne olacak? Şu an ben bilmiyorum ama bu video yayınlandıktan sonra tabii ki öğrenmiş olacağız. Haydi bakalım şimdi hemen gidip beslemek istiyorum. Düdük ejderi, haydi gidelim besleyelim düdüğümüzü. Bakalım kuyruğu çok güzel arkadaşlar. Bakalım ötse ya böyle böyle bırak diye çıksa ya.
<laughs> Ölse çok güzel olur. Yanında kim varmış? Parlak renkli ejderimiz varmış. Koca boynuz ejder varmış ve düdük ejder. Hemen beslemek istiyorum düdük ejderimizi. İşte bu arkadaşlar, kurabiyeler falan filan. Yine burada mükemmel yiyecekler var. Dördüncü seviye kadar besleyeceğim ejderimizi ve işte kocaman bir düdük ejderimiz oldu. Arkadaşlar kimler aldı düdük ejderi de? Bunu da yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Bir tane ayın ejderi, bir tane de haftanın ejderi. Bu video gerçekten on numara beş yıldız oldu sizden. Tabii ki bu videoya artık bir like istiyorum arkadaşlar. Yapıştırın like'ları. Güzel haftanın ejderi ve ayın ejderi de çok basit bir şekilde aldık. Umarım siz de alırsınız arkadaşlar. Tabii ki bunu gönülden söylüyorum. Umarım siz de alırsınız ve çok güzel adaya sahip olursunuz. Düdük ejderimiz de oldu. Haftanın ejderi on numara beş yıldız oldu işte. Ayın ejderimiz de burada on dokuz saati varmış. Onu da on dokuz saat sonra kuluçkahaneye yerleştirdiğimizde bir sonraki videoda tabii ki onu da çıkartırız arkadaşlar. Beraber mükemmel olur tabii ki. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen bir göz atmak istiyorum burayı. Güzel burada mükemmel. Bakın yine gelmiş burayı. O, o yüzden sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yumurtlatma objesini aldım. Hemen buradan ödülleri kapıyoruz arkadaşlar. Güzel oldu. Yani çok fazla harcamış olduk yumurtlatma objesinden. O yüzden de sorun yok. Takmayın kafanıza. Haydi bakalım alıyoruz bunları. Ödüller de gelsin. Coşkulu bir şekilde toparlıyoruz ödüllerimizi. Oh oh oh, bak bu neymiş arkadaşlar? Keyifli ejder. Bu da çok güzelmiş. Oyda marshmallow mu var üstünde arkadaşlar? Bunun üzerinde marshmallowlar var. Keyifli ejder şu an bana gelmedi, parçaları eksik. İleride gelirse çok güzel olur. Masalsı ejderlerden çok güzel marshmallow. Kim sevmez ki arkadaşlar? Ben çok seviyorum marshmallow yemeği arkadaşlar. Haydi bakalım, siz de seviyorsanız hemen yazın bana yorumlarda. Buradaki ödülleri hemen toplayacağım arkadaşlar. Burada bakın yine bir tane marshmallow. Oydo çok güzel. Keyifli ejdermiş. Bakın bir tane daha yumurtlatma objesi aldım. O yüzden de onları harcamaya çekinmiyorum arkadaşlar. Zaten geliyor yavrulatma objesi. Bir de arkadaşlar çifte yumurtlatma objesi çok zor bulunuyor. Onları çıkartamıyoruz ama gerek kalmadı gerçekten çift yumurtlatma objesine. Çünkü almış olduk. Çok güzel. Bakalım arkadaşlarımıza hemen mesajları bir kabul etmek istiyorum. Oy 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 arkadaşlar da buradan bana istekler atıyor. Ben bunların hepsini kabul edeceğim tabii ki. Arkadaşlarımıza hemen buradan alıyoruz. Oy elmas, Beratizm'den on elmas gelmiş. Teşekkürler kardeşim. İşte bu arkadaşlar. Ben de kardeşlerime hemen buradan tümüne hediye vereceğim ve tümünden de alacağım arkadaşlar hediyeleri. İşte kardeşlerime teşekkürler ediyorum. Dragon Mania tabii ki devam ediyoruz arkadaşlar. Etkinlikler var biliyorsunuz ki ben biraz bu etkinliklerde arkadaşlar biraz geri kaldım açık konuşmak gerekirse. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar yapamadık bir türlü şu etkinliği. İkinci kısmı bakın daha yeni açıyorum. Biraz ufak bir rahatsızlık vardı. Ejder tablosu gelmiş arkadaşlar. Oydo bunu da çoktan beri oynamadık arkadaşlar. Gerçekten keyifli ejder tablosu. Bir Tur atalım ya. Çoktan beri oynamıştık. Çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Ejder tablosu, hızlıca oynarız bunu. Hemen bir tane aldım. Gördünüz mü? Tak diye kazandık. Bunu da yapabilirsiniz. Son iki seviye geçin arkadaşlar. Buradan hemen alıyorsunuz ve dikkatli oluyorsunuz. Yanmamamız gerekiyor. Burada canınız var arkadaşlar. Burada canı bitti mi? Ondan sonra yanarsınız. Dikkat edin, burada tuzaklar da var. Şimdi beklememiz gerekiyor. Bir tane buradan bilet çıkarsa hemen oyunu tamamlayacağım. Hadi bakalım devam ki. İşte biletimiz de geldi. Yukarı gittik. İşte güzel bir şekilde arkadaşlar bunları tamamlayabilirsiniz. Burada bir ejder varmış. Stigan Metalium ejder almak isterseniz arkadaşlar. Biraz zor ama almak isteyen kardeşlerimiz varsa alabilirler Tiran ejderlerden. Şimdi ufaktan bir göz attım. Tabii ki buradan hemen çıkmak istiyorum. Tiran sandığımızda var yine arkadaşlar. Burada Tiran sandığımızda hemen göz atmak istiyorum. Hangi ejderler olduğuna. Burada kim varmış arkadaşlar? Oyuncak peri ejder. İşte bu arkadaşlar. Almayan arkadaşlarımız varsa alsın. Ne varmış? Very ejder. Very very good ejder. <laughs> Yine bir soğuk bir espri. Bionic ejder varmış arkadaşlar. Bionic ejder bende var olan bir ejder. Zaten bende var arkadaşlar. Yazıyor aşağıda da. Güzel. Bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Dükkandan arkadaşlar. Bakın ben burada çok fazla dediğim gibi yapamadığım için pazarda fazla boynuz toplayamadım. altmış boynuzum var arkadaşlar. Biraz sıkıntı. Noel ejderi alabilirsiniz ve sırlı ejderi alabilirsiniz. Siz de çifte yumurta objesini almak isterim yüz yirmi beş boynuzla. Olursa güzel olur. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun diyorum. Çok güzel. Tekrardan ayın ejderine bir göz atmak istiyorum. Ve burada da kapanışı yapmak istiyorum. Ayın ejderini, Safirus ejderi aldık. Umarım siz de almışsınızdır arkadaşlar. Çok kısa bir sürede çıktı bize. İkinci denemede mükemmel oldu. Haftanın ejderi yumurtadan çıkardık. Daha ne olsun, Dragon Mania devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim. Haydi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.